Herkese selam net kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en sevdiğim 10 anime listesi yaptım. 10. sıradan başlayıp sırasıyla en sevdiğim animelere doğru gideceğim. İsterseniz çok geçmeden videomuza geçelim. 10. sırada Nanatsu no Taizai var. Benim için özel bir anime niteliğini taşıyor. Çünkü animeye başlarken ilk izlediğim animelerden bir tanesiydi. Bu yüzden listenin 10. sırasında yer verdim. Animeden kısaca bahsetmek gerekirse Kutsal Şövalyelerin ülkenin kralına darbe yapmasından sonra Prenses Elizabeth'in 7 ölümcül güne attığı 7 tane inanılmaz derecede güçlü olan şövalyeleri bulup ülkeyi kurtarmasını anlatan bir anime. Tabii ki bu birinci sezon için geçerli. Yanlış hatırlamıyorsam 5 tane sezon vardı. İlk 2-3 sezonu çok beğenmiştim ama son kalan 2 sezonu çizimler olsun veya anime kalitesi bakımından olsun bence çok düşmüştü. Son iki sezonda iyi ayarlayabilse bence daha yukarılarda olabilirdi benim listemde. Yani listenin 10. sırasındaki anime benim için Nanatsu no Taizai'ydi. İsterseniz 9. animeye geçelim. Ve listenin 9. sırasında Black Clover var. Animeler arasında New Gen sıralaması olarak söylüyorum bunu tabii ki. Bir sıralama yapsam yeni çıkan animelerden İlk sıraya yazacağım anime kesinlikle Black Clover olurdu. Aslında Black Clover klasik bir shonen animesi. Konusundan bahsetmek gerekirse de büyünün her şey olduğu bir dünyada büyü gücü olmayan tek kişinin büyücü kralı olmasını amaçlayan aslında hikayesini anlatıyor diyebilirim. Tabi diğer bir rakibi Yuno ile olan çekişmesiyle geçen aksiyonları konu alıyor. Animenin 170 bölüm olması gözünüzü korkutmasın. Bence gerçekten izlediğinize değecek bir anime. Hatta daha yeni filmi de çıkıyor. Yeni sezonda yakında gelir. Listenin 8. sırasında Attack on Titan var. Aslında daha yukarılarda olabilirdi bu listemde. Olmamasının sebebi manga finali. Gerçekten çok kötü benim için en azından manga finali. Böyle olmamalıydı. Tabii ki manga finalinden vesaire bahsetmeyeceğim. Attack on Titan neden 8. sırada olduğu hakkında fikirlerimi söyleyeyim. Hikaye derinliği ve işlenişi gerçekten çok iyi olmuş. Yani çoğu hatta ilk 3 animeye girebilir bu hikaye işlenişi vesaire hikaye anlatışı bakımından. Gerçekten başyapıt bir yapım. Konusuna geldiğimiz zaman da Attack on Titan'ı zaten bilmeyen yoktur ama ben yine de söyleyeyim. İnsanların yıllardır hayatlarını devlerden korunarak upuzun duvarların ardında sürdürüyorlardır. Ve bir gün bir anda bu güvenli duvarların yıkılmasıyla animemiz başlıyor. Animede devler ve insanların savaşını görüyoruz. Ama sadece tabii ki bu değil. Ana karakterimiz Eren öncülüğünde birçok şeyi anime boyunca keşfediyoruz. Aslında devlerin de insan olabileceği vesaire vesaire diye gidiyor böyle. Yani tamamen hikaye bakımından ben çok hikaye dedim aslında Attack on Titan'ın da. İnşallah çok garip kaçmamıştır.
Değişik olduğunu bile bu konudan anlayabiliyorsunuz. Yeni sezonunda bu sene içinde çıkacak. İnşallah artık gerçekten son part olur ve artık anime biter.
私の霊圧で自壊しろ。ようこそ、私のソウルソサエティへ。波動の99、五竜点滅。
Listenin 7. sırasına büyük üçten birini koymanın vakti geldi. Aslında bu listede iki defa kullandım. İlki 7. sırada Bleach. Bleach'ten bahsetmek gerekirse 15 yaşındaki hayaletleri görme yeteneği olan bir lise öğrencisi olan Ichigo Kurosaki'nin hayatını anlatıyor. Rukia isimli bir Shinigami bir gün bir Hollow, yani bu Hollow dediğimde kötü ruh oluyor. Hollow takip ederken Ichigo ile karşılaşıyor. Rukia Hollow ile savaşırken yaralanmasından dolayı güçlerini Ichigo'ya aktarmak zorunda kalıyor. Böylece Rukia ve Ichigo'nun maceraları başlamış oluyor. Tabii ki Bleach sadece bu kadar değil. Bu anlattıklarım 15-20 bölümü falan kapsıyor. Çoğu kişi de zaten bu 15-20 bölüm içerisinde animeyi bırakıyor. Ama 15-20 bölüm bir şans verdikten sonra gerçekten çok sürükleyici. Hatta animenin ikinci arkı mı oluyor? 15-20 bölümden sonra sanırım öyle oluyor. En iyi arkı diyebiliriz o Soul Society arkını. Ki bu 15-20 bölümlük bekleyiş sonradan anime sayesinde baya baya konuların gelişmesiyle açılıyor diyebiliriz. Gerçekten savaş bakımından çok kaliteli bir anime olduğunu söyleyebilirim. Birçok da ödül almış olan bir anime savaş konusunda. Kısaca bahsetmek gerekirse Bleach bu şekilde. 6. sırada Pelerinli Keltoş yani One Punch Man'e yer verdim. One Punch Man bir komedi animesi. İzlerken beni bayağı bir güldürmeyi başarmıştı kendisi. Animeden bahsetmek gerekirse de tek bir yumrukla herhangi bir rakibi yenebilen ancak ezici gücü nedeniyle meydan okuma eksikliğinden sıkıldıktan sonra değerli bir rakip bulmaya çalışan bir süper kahraman olan Saitama'nın hikayesini anlatıyor. Ve bunu anlatırken de gayet de eğlenceli bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Çerezlik anime olarak falan izleyebilirsiniz. Ve bu sene 3. sezonu gelecek. Yani 3. sezonda da çok değişik olaylar bizleri bekliyor. Listenin 5. sırasına Dragon Ball Klasik versiyonunu koydum. Yani Dragon Ball anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Neredeyse bütün shonen animelerin atası olarak da geçiyor biliyorsunuz ki. İzlerken çok gülmüştüm. Karakter gelişim açısından da bence gayet yeterliydi. Kaç yapımıydı? 81 yapım falandı sanırım. 81 yapım olmasına rağmen gerçekten o dönemlerde gayet kaliteli bir iş başarmışlar diyebilirim. Anime Son Goku'nun maceralarını konu almakta. Hikayedeki olaylar Goku'nun çocukluğundan yetişkinliğine hayatı boyunca dövüş sanatlarında kendini geliştirerek güçlenmesini ve herhangi bir dileği gerçekleştirecek güce sahip olan ejder toplarını ararken dünyayı keşfedişi etrafında şekillenir. Aslında hala animeyi izlemeye devam ediyorum. Tam henüz hepsini bitirmedim. Şu an Dragon Ball Kai'yi izliyorum ve o da gayet iyi gidiyor ama Dragon Ball Classic kadar sevemedim. İşte Dragon Ball Kai'de daha güçlü olsalar bile güç bakımından değil, gerçekten hikaye anlayış, anlatışı olarak falan Dragon Ball Classic'i daha önde görüyorum. Dragon Ball'u genelde korkulan bir anime olarak da görüyorum ben etrafımda. Çizimleri bakımından olsun veya ses kalitesi bakımından olsun. Kalitesi iyi olmadığı için gerçekten de kabul ediyorum kalitesinin iyi olmadığını. Korkulan anime olmasını da doğal olarak karşılıyorum. Ama bence bunları fazla takan biri değilseniz izlenebilir bir anime benim için. Bir süreden sonra zaten alışıyorsunuz. Animeyi izlerken sıkıldığım bir yer olduğunu hatırlamıyorum. Yani kısacası Dragon Ball izleyin, izlettirin. Tabii ki herkese hitap edecek bir anime değil. Dördüncü sırada yarım kalmış olan bir anime var. Hunter x Hunter. Yoshihiro Togashi'nin şaheseri olan bir anime. Sağlık sebepleri nedeniyle mangası devam edemiyor. Son dönemlerde yine bir devam edilmeye çalıştı ama Hunter x Hunter'dan bahsetmek gerekirse yani hikayesi tamamen olmuş bir anime olsa tabii ki de benim listemin birinci sırasında kesinlikle olabilecek bir anime. Ama ne yazık ki bu pek mümkün değil. İnşallah da mangaka ölmeden de manganın sonunu getirebilir ki herkes bir rahata kavuşur artık. Zaten önceki videolarda Hunter x Hunter'dan bahsetmiştim. Yine de kısaca söyleyeyim. 12 yaşındaki Gon babası Ging Freecss'i bulmak için bir avcı olma çabasını konu alıyor. Bu süreçte avcı olan ve onun da tecrübelerini paylaşan birçok karakterle karşılaştığını söyleyebilirim kısacası. Dediğim gibi önceki videolarda zaten birçok kez bahsetmiştim. Tekrar tekrar aynı şekilde bahsetmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden 3. sıradaki animemize direkt geçelim. 3. sırada Steins Gate'i koydum. Benim için en iyi time travel olaylarını yaşatan anime Steins Gate. Bu animeden de önceki videolarda bahsetmiştim. Yine anlatmam gerekirse üniversite öğrencisi bir genç ve arkadaşlarının kötücül bir organizasyonu durdurmak için verdikleri savaşı ve zamanda yaptıkları yolculuğu takip ediyor. Bunu yaparken de birçok kez zamanda geri gittikleri hatta ve hatta ileri gittikleri an bile oluyor. İzleme sırasını tekrar bu videoda şu an önünüze yerleştirmişimdir büyük ihtimal. Oradan görebilirsiniz ve o şekilde izleyebilirsiniz. Time Travel olayını çok iyi ele alan ve çok güzel de olan bir anime. İkinci sıra tanıdık bir animeye koydum tekrardan. Yani önceki dakikalarda bahsetmiştim. Bleach Final Arc'ını koydum bu sefer. Yani çünkü İki anime arasında gerçekten bence dağlar kadar fark var. Farklı konuları ele alıyor diyebiliriz aslında. Yani adından da anlaşılacağı gibi 1000 yıllık kan davasını ele alıyor. Bu 1000 yıllık kan davasında da Shinigami ve Quincy'lerin savaşı oluyor. Bleach için söylediklerimin aynısı geçerli. Çok iyi yapmışlar be abi. Yanlış hatırlamıyorsam bir 10 ay sonra falan da yeni sezonu gelecek. Gerçekten dört gözle bekliyorum. Ve listenin geldik birinci sırasına. Birinci sıraya çocukluğumun kahramanı olan Yu-Gi-Oh! Koydum. Bir kart oyunu dünyanın kaderini bu kadar değiştirebilir mi demeyin. Değiştiriyor. Bunu da bu animede görüyoruz. Şöyle bir konusundan bahsedeyim. Düello Canavarlar adlı bir oyun oynayan Yugi Muto adında bir lisenin maceralarını konu alıyor. Ama sadece tabii ki bu 240 bölüm boyunca kart savaşı yapmıyorlar. Geçtiğimiz günlerde mangakası öldü. Yani daha yeni manga çizimleri vesaire gelmeyecek olmasına rağmen final vermiş olan bir anime. Yani aslında listem böyleydi. Sizin için en sevdiğim 10 anime listesi yaptım. Bu 10 animenin yeri bende gerçekten çok ayrı. Her birinin yeri yani ayrı ayrı seviyorum diyebilirim. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.